Hocası Bonn şehrine, daha sonra Köln şehrine tayin edilince Mehmet Niyazi Bey de onu takip etti. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında doktorasını bitirdikten sonra hocasının yanında aynı kürsüde çalışmaya başladı. Uzun yıllar Almanya'da oturdu ve hala Marburg Üniversitesi ile teması bulunmaktadır. bin dokuz yüz seksen sekiz yılından beri de Türkiye'de ikamet etmektedir. Efendim, huzurlarınıza Mehmet Niyazi Özdemir hocamızı davet ediyorum. Buyurun efendim.
Üstadımızı hatırlamanız, bu salona gelmeniz her türlü takdirin üzerinde. Tabii bunu anmayı düşünenler de aynı şekilde. <clears throat> Dünyada çok çeşitli insanlar vardır. Büyük şairler vardır. Ama güzel nesir yazamazlar. Büyük nasirler vardır. Ama güzel şiir yazamazlar. Yüksek edipler vardır. Büyük şairler vardır. Ama güzel konuşamazlar. Hatipler vardır. Ama hiçbirisi belki büyük hatiptir ama bir aksiyon insanı değildir. Daha buna münasip çok şeyler sayabiliriz. Necip Fazıl Bey hem bir hatipti, hem bir aksiyonerdi, hem bir gazeteci polemikçiydi, hem tiyatrocuydu, hem şairdi, hem mütefekkirdi. Bütün bu çalışmalarını taçlandıran bir roman da yazdı, Aynadaki Yalan. Şimdi Üstad'da o kadar çok anlatılması gereken husus var ki, ne bende o takat, herhalde sizde o sabır vardır ki bu güzel havada buraya geldiniz ama bende o takat yok. Ben böyle bazı çizgiler anlatmak istiyorum. Sizi bugün İslami hassasiyeti olan insanların kalabalıklığı, zenginliği, sahip olduğu kurumlar şaşırtmasın. Ben ne bir mütefekkirim, ne ciddi bir yazarım. Ama ben Mahir Bey'in öğrencisiyim, Mahir İzbin Haydarpaşa'dan. bin dokuz yüz altmıştan beri bu davanın kenarından seyreden bir insan. Bana bir gün deselerdi ki, üniversiteyi bitiren bir kızımız başörtüsünü bağlamak ihtiyacını duyacaktır. altmışlı yıllarda bunu bana söyleselerdi, ben inanmazdım. Böyle bir şey olamaz derdim.
Rahmetli hocamız Mahir Bey bana sorardı. Tabii büyük adamdı, ince adamdı. Cuma'ya gittin mi diye sormazdı. Niyazi Hoca Cuma'da ne anlattı? İşte biz de yalan söylemeyelim diye Cuma'ya giderdik ki hoca biliyorduk mutlaka soracaktır. Beyazıt Camii'nde Karadenizli inşaat işçileri yahut da Pötürgeli hamallar vardı. Bir başçavuşu camide gördüğümüz vakit bu adam yolunu mu şaşırdı, niye buraya geldi diye içimizden samimiyetle geçtiğini gayet iyi biliyorum. bin dokuz yüz altmış beş senesinde Sivas'ın Temel Tepesi'nde eğitim yapıyoruz. O zaman saat bire kadar cumartesiler mesai var. Bir de dışarıya çıkacağız, yemek yiyeceğiz. Dedik ki Müslümanlık, milliyetçilik oynayalım. Yani bütün Türkiye'den İslami hassasiyeti olan, bu yolda gayret sarf eden bir isim ben söyleyeceğim. Öteki bilecek, o söyleyecek, ben bileceğim. Kim bilemezse o yenilmiş kabul edeceğiz ve yemeği o ısmarlayacak. Buna Adapazarı'ndaki kömürcü Musa amcamız vardı. Risale-i Nur okurdu, kömürcü Musa. Malatya'daki Sait Çekmegil terziydi, şiirler falan da yazardı. Edirne'deki şeydeki Erzurum'daki Kadem Usta da dahil. Bütün Türkiye'deki İslami gayret içerisinde bulunan insanları ikimiz de tanıdık, hatırladık, adını söyledik, görmemiş olsak da bile herkes kendi yemek parasını verdi. Sizi bu Ramazanlardaki iftar yemekleri şaşırtmasın. Koskoca İstanbul'da bir tek yerde iftar verilirdi. Çarşamba'daki İmam Hatip Okulu'nda o da otuz gün verilemezdi. otuz gün iftar verecek insan bulunamazdı. Üstad Necip Fazıl hakikaten yenilmez bir adamdı. Bir gün yazıhanesindeyiz, bir mektup gelmiş. Hakikaten mektubu da böyle zor okur yazar bir insanın kaleminden çıktığı belli. Açtı zarf falan, gözünden bir damla yaş mektuba düştü. Ve sonra sesli okudu ağlayarak. Mektup şunu söylüyor.
Aziz Üstadım, biz bir aileyiz. Ben bir inşaat işçisi. Bir hanımın on bir yaşında bir kızım, yedi yaşında bir oğlum var. Her gün iki buçuk lira kazanıyorum. Bunu dördümüz yiyoruz. Hepimiz kendi aramızda bir gün aç kalmaya karar verdik. Bu iki buçuk lirayı sana gönderiyoruz. Lütfen kabul buyurun. Üstad buralardan gelen bir adam. Sizler gibi karşısında entelektüel insanlar bulamadı. Soma'ya bir grup arkadaşla beraber üstada gidildi. Orada işte tabii cami cemaati, konferans nedir, böyle Müslümanların bir bilgisi yok. Hayatın dışına itilmiş, her gelen geçen horlayan bir zümre. İstanbul'dan Müslüman bir adam gelmiş, kahvede konferans veriyor diye cami cemaati gelmiş. Üstad çıktı böyle bir masaya, başladı anlatmaya Müslümanlığı, şunu bunu. Tabii genç arkadaşlar alkışlaması lazım gelen yerde alkışlamaya başladılar. Bir alkış daha olunca oradaki cami cemaat ömründe konferans dinlememiş. Bugünkü gibi televizyon da yok. Zannettiler ki bu alkış konferansın bir parçası. Üstad otobüse bindim diyor, alkış başlıyor. İşte şuraya indim, alkış başlıyor. Durun, böyle olmaz. Şimdi ben konuşacağım. Geri geldim, alkış diyeceğim, alkış. Ha bakalım. Şimdi başladık kahvede millete alkış tamir etmeye. Alkış diyor, alkış patlıyor. Şimdi bir yenilmez adam böyle gelir. Türkiye hukuki olarak, Cumhuriyet olarak bin dokuz yüz yirmi üçte kuruldu. Sosyolojik olarak Türkiye bin dokuz yüz altmışta kuruldu. altmıştan sonra kuruldu. Çünkü Cumhuriyeti kuranlar rengi ne olursa olsun Osmanlı evladıydılar. Dolayısıyla bir hukuk anlayışı vardı. İlk defa Cumhuriyet Necip Fazıl'la beraber yer aldı. Af-ı umumi, umumi af çıkarıldı. Bir tek Necip Fazıl hapishanede tutulmak için istisnai nakde getirildi.